Ayşe Barım ben yıllarca tanırım. Daha önce de beraber çalıştık, ettik. Güçlü olmak her sektörün aslında problemi değil mi? Yani bunu söyleyince kızıyorlar Hülya Avşar söyledi diye. Ben Hülya'ya biraz hak veriyorum. Şöyle ki evet, güçlü olan öbürünü eziyor. Yani bizim medya sektöründe de var mesela.
Ben genel geçer bir şey söyledim.
Söyle.
Kendisini tanımadığım için de hiçbir şekilde bu konuya girmeyeceğim.
Yo yo, Ayşe Barım için sormuyor.
Konuşmak dahi istemiyorum. Ama insanlar çoğu şeyi artık biliyor ve anlıyor. Dolayısıyla bir problem görmüyorum bunda. Ben tekrar edeyim, olduğum pozisyondan ve yaşadığım hayattan ve yaptığım işlerden hep memnunum. Hala da memnunum.
Sen ama kendi ismin var ama kolay değil işte, onu demeye çalışıyorum.
Evet. Evet, değil. Ben kendi yolumu da açabilen biriyim ama başka şeyler yaparak bu görüntüleri şimdi seyircimize sunuyoruz. Eğlenceli şeyler de var. Dolayısıyla öyle bir şikayetim ve pişmanlığım asla yok.
Ama bazılarında çok önü kesilmiş anladığım kadarıyla.
Ama rezil rezil şeyler de var. Yaşandı yani. Her dediğin gibi her sektörde olduğu gibi yaşanıyor.
Her sektörde var ve güçlü güçsüzü eziyor.
Yani evet. Evet. Liyakat genel problemimiz olabilir. <laughs>
<laughs> Yani bazı kadın oyuncular da açıklamalar yaptı vesaire, yani dediler ki
Evet. Çok yaralı insan var.